G T Vi'den herkese merhabalar. Bu videoda bir kişinin ad ve soyadını girerek hangi sosyal medya hesaplarını kullandığını, daha doğrusu hangi sosyal medya platformlarında yer alıp almadığını bulabilmeyi size göstereceğim. Yani bir tarama yaparak bir kişinin hangi platformlarda hangi hesapla yer aldığını bulabiliyoruz. Evet, dediğim gibi bu videoda sosyal medyada bir insan hangi hesaplarla, e, yer alıyor onu bulabiliriz. Tarama yaparak bunu bulmak mümkün arkadaşlar. Hem de isim ve soy isim girerek bunu yapabiliyoruz. Yani bir kişinin ismini biliyorsanız eğer tek tek platformlara girip ismini aratarak bulmak yerine bir siteden genel bir tarama yaparak kişiyi bulmanız daha kolay olacaktır. Bu sayede bir arkadaşınızı bulabilirsiniz veya mesela sizden gizlenen bir hesap varsa rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ayrıca göstereceğim sitede kullanıcı adı da arayabiliyorsunuz. Yani biri hangi nickname ile girmişse onu bir şekilde bulmanız da mümkün. Ama bunu göstermeden önce lütfen destek olmak amacıyla bize abone olun. Gerçekten kanala abone olursanız çok ama çok sevinirim. Çünkü bir abone bile çok önemli. O yüzden desteğinizi bekliyorum. Eğer bu video hoşunuza gittiyse ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenip paylaşabilirsiniz. Evet, sitemiz bu arkadaşlar. Bu siteye gelmeniz gerekecek. Sitemizin ismi kimin ismi nokta com arkadaşlar. Buraya geldiğimizde Türkçe bir, e, site olduğunu görebiliyoruz. Sorgulama yapmadan önce sitenin nasıl çalıştığını da buradan görebilirsiniz. İlk önce arama yapıyorsunuz. Bu tarama yapıyor ve tarama sonucunda çıkan isimleri sizlere sunuyor arkadaşlar site. Şimdi burada seçenekler var. Mesela ünlü isimlerini aratabilirsiniz. Bir kişinin, e, bir ünlünün ismini yazdığınızda hangi platformlarda yer alıyorsa hepsini bulabilirsiniz. Böyle güzel bir yanı var. Örneğin ad ve soyad ile bir kişiyi arayabilirsiniz yine tarama yaparak. Ve en önemlisi bence bu güzel. Nickname, yani kullanıcı adı araması yapabiliyorsunuz. Diyelim bir arkadaşınız, e, Mehmet altı sıfır beş altı bin dokuz yüz seksen sekiz diye bir isim, bir nickname ile giriyorsa o nickname'i araya, arayarak da kendisini bulabilirsiniz veya başka platformlarda bu isimdeki biri varsa onu da bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk basit, e, yöntemle başlayalım. Mesela diyelim ki ad soyadla arama yapacağız. Mesela biz, e, isim soy isimle bir tarama yapalım. Kişinin ismi ne olsun? Onur. Şu an tamamen sallıyorum bu arada. Soy ismi ise Gündoğdu.
Şöyle Gündoğdu yaptık arkadaşlar. Arama yaparak Onur Gündoğdu adına açılmış olan tüm sosyal medya hesaplarını bulabiliriz. Instagram, Twitter, Facebook, YouTube hiç fark etmez. Hepsini bulabiliyoruz arkadaşlar. Mesela ilk olarak Twitter'da Onur Gündoğdu adına açılmış olan tüm hesapları görebiliyoruz. Burada mesela bir arkadaşınız varsa burada profiline bakarak kendisini tanıyabilirsiniz. Onun dışında Facebook'ta, YouTube'da, Google Plus'ta ve diğer birçok platformda böyle birinin olup olmadığını sorgulayabilirsiniz. Gerçi Google Plus kapandı ama hala sitede böyle bir seçenek var arkadaşlar. Bunu da söylemekte fayda var. Şimdi Onur Gündoğdu adına şu an açılmış birçok e, kanalda isim veya hesabı görebiliyoruz. Böyle mesela dediğim gibi genel bir tarama yaparak e, bir kişiyi bulmak daha basit hale gelebiliyor. Yani bunu tabii siz de yapabilirsiniz. Mesela gidip bir sitede tek tek, örneğin Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da tek tek arayabilirsiniz ama onun dışında buraya gelerek genel bir tarama yaparak işinizi daha kolaylaştırabilirsiniz. Yani site size e, hani olmayan bir şey vaat etmiyor. Sadece genel bir tarama yaparak işinizi kolaylaştırıyor. Bunu söylemekte fayda var. Burada hangi sosyal medya platformunu aramak isterseniz dokunmanız yeterli olacaktır. Oradaki bulunan Onur Gündoğdu isimlerini bize gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bir de nick aramayı göstereyim ben size. Şöyle bakalım. Burada nick ve şirket isimlerine bir kere basıyoruz. Mesela e, kullanıcının baş harfine bak, basarak da bulabilirsiniz ama hiç tavsiye etmem. Yani yüz binlerce kişi çıkacak karşınıza. O yüzden hiç bulaşmayın o bölüme. Mesela şimdi şöyle yapalım. Ben Instagram'da M Gunhan iki ismiyle yer alıyorum arkadaşlar. Buradan beni takip edebilirsiniz. Sorularınız varsa yine sorabilirsiniz. Ben nickname'i ben nickname'imi arayacağım arkadaşlar. Konuşamadım. Bakalım benim nickname'imi kullanan birileri var mı? Nickname'imi demek de biraz zor ama. E, benden e, başka kimler bunu kullanıyor? Ben sadece Instagram'da bunu kullanıyorum. Gerçekten başka hiçbir platformda bu e, kullandığım bir isim değil. Daha doğrusu bir nickname değil. O yüzden varsa onu da göreceğiz bakalım. Şimdi neydi ismimiz? M Gunhan iki arkadaşlar. Bakalım, arayalım. Evet, ben nickname'imi yazdım arkadaşlar. Şöyle bir arayalım. Evet, tarama yaptık arkadaşlar. Mesela dediğim gibi hiçbir başka platformda kullanmadığım için Twitter, LinkedIn falan gibi platformlarda bunu görmedim. Çünkü kullanan yok. Ben de kullanmıyorum. O yüzden normal. Şimdi dediğim gibi ünlüleri de arayabilirsiniz. Mesela kim olabilir? Ee, son zamanlarda meşhur olan Rayman gibi birini mesela Rayman diyelim ararsanız Rayman'in hangi platformları kullandığını da tek tek bulabilirsiniz bu ünlü e, arama bölümünden arkadaşlar. Evet, daha fazla uzatmaya gerek yok. Videoyu uzatmayayım. Çünkü bunu tek tek kendiniz keşfedebilirsiniz. Buradan e, farklı seçenekleri değerlendirmeniz mümkün. Hepsini ben size göstermek istemiyorum.
Eğer bu video hoşunuza gittiyse lütfen like e, butonuna basmayı unutmayın. Ve ayrıca destek olmak amacıyla kanala abone olmayı da yine unutmayın arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz video varsa bana ulaşabilirsiniz. İşte şu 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 konuda bir video çekersen çok iyi olur diyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ilginç bulduğunuz site, uygulama veya başka bir şey varsa onu da benimle paylaşabilirsiniz. Herkese e, anlatmak amacıyla. Evet, tüm bunları söyledikten sonra videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize lütfen çok iyi bakın. Hoşça kalın.